Yani aslında biz her şeyi halledebiliriz. Yemeği dışarıdan söyleriz. Ne bileyim, temizliği de bir şekilde...
Sadece o değil. Bir yetişkinin vesayeti altında olmanız gerekiyor. Anneniz hapishaneden çıkana kadar.
Ne? Bizi yetimhaneye mi göndereceksiniz şimdi? Ya. Ya. Ya hayır ya. Hayır ben gitmem yetimhaneye. Ya hayır lütfen. Serkan bir şey yap ne olur. Ya gitmek istemiyorum. Hayır ben gitmek istemiyorum. Ya Serkan yetimhaneye gidemem ben.
Tamam. Tamam işte.
Ya hayır ya bir şey yapın ne olur, başka çözümü yok mu? Gitmek istemiyorum.
Sakin ol.
Serkan ne yapacağım?
Tamam, geçecek.